Gereken yapıldı diyorsunuz.
Yapıldı ve oradaki boşluğu kullanamadık. Şimdi oradaki boşluğun daraldığı, bununla da beraber jeopolitik anlamda ve dışarıda yaşadığımız işte Avrupa Birliği'nin yaşadığı problemler, ihracat sektörlerim, ihracat alanlarımızda yaşadığımız problemler, bizim enflasyonumuzun iç talebin kısılıp dış talebin arttığı bir senaryonun üzerine kurulu olması aslında bizim orada daha iyiye gittiğimiz, gidebileceğimiz algısını yaratmıyor.
Ana pazarımız.
Çok net ve belki çok sert bazı uygulamalar görürsek maliye tarafında o zaman beklentinin aşağı çekilmesiyle belki böyle bir açılım olabilir ama biz rahat dönemde bu hamleleri yapmadık.
Ancak o zaman. Evet.
Rahat olmadığımız dönemde de muhtemelen bu hamleleri yapamayabiliriz. O zaman şu soru akla geliyor. Biz bu faizi gerçekten enflasyonu düşürmek için mi yüksek tuttuk? Yoksa bir önceki dönemde servet transferi yarattığımız kesimin daha fazla servetini arttırıp talebin yine yukarıda kalmasına neden olacak bir süreç mi yarattık?
Evet. Peki çok teşekkürler. Umarım bu soruyu sorduğumuz günler yaşarız bu yıl.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Özdurak bizimleydi. Kısa bir aramız var. Aranın ardından birlikteyiz.